0.33 sürümü ile birlikte kredi kullanımı yapılarak işletmeye alınan varlıkların maliyetine kullanılan kredinin faiz, BSMV, KKDF, masraf ve komisyon tutarlarının dağıtılması sağlanmıştır. Yapılan geliştirme için Finans Yönetimi, Tanımlar, Krediler browser'ında tanımlı olan kredinin bağlı kayıtlar, kredi geri ödeme hareketleri penceresinde kredi taksitleri listelenmektedir. Burada listelenen taksitlerin sağ tuş menüsünde bulunan Ödeme Yap seçeneği ile açılan ekranda ödeme tipindeki banka fişleri listelenmektedir. Bu banka fişlerinin faiz, BSMV, KKDF, banka masrafları işlem türlerinin sağ tuş menüsüne varlıklara masraf dağıtımı seçeneği eklenmiştir. Varlıklara masraf dağıtımı penceresinde tanımlı satırın toplam tutarı alt bölümde kalan alanda gösterilmektedir. Dağıtılacak tutar da kalan oran alanından takip edilmektedir. Varlıklara masraf dağıtımı penceresinde dağıtımı yapılacak varlıkların kategorileri seçilir. Seçilen kategoriye göre kod ve açıklama alanlarından kategoriye ait varlık bilgileri listelenmektedir. Burada dağıtımı yapılacak olan varlıklar seçilir. Daha sonrasında dağıtılacak tutar hangi oranlarda paylaştırılacaksa dağıtım oranı kolonunda bu alanlara bilgileri girilir. Dağıtılacak tutarın maliyeti etkiler ve TFRS maliyetini etkiler kolonlarında bulunan tiklerin işaretlenmesiyle varlıkların girilen masraflar alanına tutarların yansıdığı görülmektedir. Bu bilgiye ulaşmak için varlık yönetimi, tanımlar, dağıtımı yapılmış olan varlığın sabit kıymet kaydı tanımında bulunan girilen masraflar alanında dağıtımın yapıldığı görülmektedir. Daha sonrasında sağ tuş menüsünden bilgiler, masraflar penceresinden de bu varlığa ait dağıtımı yapılmış olan banka fişleri ve hangi fişlerin maliyeti etkisi olduğu takip edilebilmektedir.